İlgili çekimlerimizi yaptık. Şimdi köye gidiyoruz. Yusufeli merkezde arabanın kilometresini sıfırladım. Buradan yukarıya doğru nereye kadar su çıkacak, kaç kilometre su alacak buraları, ona bakacağız. İzleyicilerimiz merak ediyor, soruyor ne kadar gidecek diye. Arkadaşlar, bu Çoruh Nehri ile Erzurum tarafından, Tortum tarafından gelen bir nehirin birleşme noktası vardı. Oraya su kavuşumu deniyordu. Yusufeli Barajı'nın gövdesi oradan 1 kilometre aşağıda filan, su kavuşumundan 1 kilometre aşağıda filan. Su kavuşumundan Yusufeli'ne 9 kilometreydi. Şu anda su Yusufeli'ne çıkmış durumda. Yusufeli'ne 1 kilometre mesafeye çıkmış durumda. Yani Yusufeli'ne çıktığı zaman 9 kilometre desek, işte buradan yukarıda bakacağız kaç kilometre gidiyor diye. Dolayısıyla bir nebze olsun merakınızı gidermiş olacağız. Baraj ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum arkadaşlar. Baraj konusunda Yusufeli halkının çok büyük bir fedakarlığı var. Nasıl bir fedakarlığı var? Benim hatırladığım en az 50 yıldır baraj gündemde. Nasıl gündemde? Ta çocukluğumdan beri hatırlıyorum. İşte sonbaharda, baharda mutlaka başlayacak. Ondan sonra ilkbahar olur, sonbaharda başlayacak. Bu şekilde geçti bir 40 sene. Sonra 99'da yanılmıyorsam Artvin'de başladı Deriner Barajı. Ondan sonra yollarda kapanmalar, kasisler, toz, duman, İstediğin zaman gidiyorsun, işte belirli saatlerde yollar kapanıyor filan. Ne bileyim, yollar çakır çukur. Böyle de geçti bir 20-30 sene. Ben 2000 yılında, 2000 yılının sonunda Yusufeli'nden İzmir'e gittim.
O sene baharda mutlaka Yusufeli Barajı başlıyor diyorlardı. 2000'i geçtik, 2001, 2002 vesaire. 2013 yılının yine yanılmıyorsam Şubat ayında Yusufeli Barajı başladı. Tabii ki bu belirsizlik 40 yıllık, 50 yıllık bir belirsizlik. Yani insanlar önünü göremiyor. Kalkacak mı, kalkmayacak mı, ne yapayım, ne yapmayayım. Bu süreçte tabii ki baraj olacaksa herhangi bir yatırım yapmaya da gerek yok. Bu şekilde geçti bir 50 yıl. İşte 2013 yılında Yusufeli Barajı başladı. Zaten Yusufeli halkının çoğunluğu göç etmiş durumda. Bu defa baraj başlayınca insanlar hani umuyordu ki, en azından ben öyle umuyordum. Diyorum ki bizim memleketten çok göç oldu. Hani baraj dolayısıyla buradaki gençler barajda işe girer çalışır. Dışarıda işi çok iyi olmayan insanlar geri dönüş yapar, barajda çalışır. Ondan sonra buradaki bu geri dönüş yapan insanlar köylerdeki evlerini onarırlar vesaire, bir döngü yaşanır. Dolayısıyla buralar canlanır vesaire düşünüyordum. Ama ne yazık ki baraj inşaatını yapan şirketler de çoğunlukla kendi elemanıyla geldi veyahut da kendi bölgesinin insanlarını aldı. Yusufeli insanı yine açıkta kaldı. Hatta bir videoda izlemiştim. Sayın Bakanımız Veysel Eroğlu işte burayı yapan firmanın yetkilisine diyor ki, ben diyor artık Fahri Yusufeli oldum. Yusufeliler çok iyi insanlar. Sizden rica ediyorum, öncelikle Yusufeli insanını alınız işe. Tabii sonradan tam böyle istenilen gibi olmasa da tabii ki çalışanlar oldu. Bu arada bakınız, işte 22 Kasım'da, bu sene 22 Kasım'da Yusufeli Barajı'nda su tutulmaya başlandı. Ama yeni yerleşim yerinde hala evler tam olarak bitmemişti. Ondan sonra evlerin eksiklikleri vardı.
Birçok olumsuzluğa rağmen Yusufeli halkı bunların hepsini bağrına bastı, sesini çıkarmadı. Bu iş devletimize, milletimize faydası var diye ne yaptı? Birçok şeyi görmemezlikten geldi. Onun için şimdi mesela yeni eski yerleşim yerinin görüntülerini çekiyorum. Tabii ki orası harabe bir vaziyette sökülüyor, yıkılıyor. Orada çöpleri görüyorsunuz. Belki buranın insanlarını yadırgıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte bu ne vaziyet? Belki bu insanlar nasıl insan diyorsunuz ama etrafınızda tanıdığınız insanlar vardır. Yusufeli vatandaşını, Yusufeli insanını her kim tanışmışsa hep aklında güzel şeyler vardır. Anlata anlata bitiremezler. Dolayısıyla bu konuda yargılama yaparken, bir şeyler söylerken bu kıymetli insanları üzecek şeyler söylememenizi istirham ediyorum. Arkadaşlar burası Kisperot Köprüsü sol tarafta. Buralar komple şey altında kalacak, su altında kalacak. Biraz sonra Dere Kapı güreşlerinin yapıldığı yere gideceğiz. Hemen şu yakınımızda. Şu görmüş olduğunuz karşımızdaki saha Dere Kapı güreşlerinin yapıldığı yerdi. Yıllarca burada Dere Kapı güreşleri yapıldı. Dere Kapı boğa güreşleri. Büyük şehirlerde hep millet hastaymış. Dün akşam Antalya'dan aradılar. Ailece hep yatıyoruz diyorlar.
Arkadaşlar, Yusufeli halkının mağduriyetinden bahsetmiştik biraz. Yine aynı konuya bir giriş yapayım. Bakın şimdi Van'da bir deprem oldu. Tabii ki memleketin her karışı bizim insanımız kıymetli. Kimsenin eline bir diken batmasını istemeyiz. Van'da bir deprem oldu. %70'i yıkıldı. Allah'a hamdolsun devletimiz bir sene içerisinde orayı yeniden inşa etti. Şimdi 2013 yılında Yusufeli Barajı başladı. Geldik 2023 yılına. Aradan 10 yıl geçmiş. Yusufeli'nin nüfusu 5000'di. Şu baraj çalışanları dolayısıyla biraz artmıştır daha sonraki yıllarda. 10 yılda yeni yerleşim yeri yapılmadı, bitmedi. Şu anda bile Yusufeli'nde iş yeri olan, ne bileyim esnaf olan insanların bazılarına iş yeri çıkmamış, yok, yapılmamış. Ha yetkililer ilgileniyor, eksikleri telafi etmeye çalışıyor ama burada birçok mağduriyet de yaşandı, yaşanıyor. İnşallah bu eksiklikler de yakın zamanda telafi edilecek. Ama şunu ifade etmek istiyorum. Yani milletimiz son derece sabırlı, hoşgörülü, ondan sonra her şeyi bağrına basan bir insanımız var. Arkadaşlar eskiden yol şu karşıdan gidiyordu. Yolun bir kısmı duruyor. Yol şu karşıdan gidiyordu. İşte bu baraj çalışması dolayısıyla o yol kapandı, bu tarafa alındı. Şu anda dere kapı tarafından gidiyoruz. Pardon, dere içi. <coughs> Özür diliyorum. Bu yollarda çok yabani keçi rastlıyor. Yabani keçi rastlıyor. İnşallah çıkar, size de gösteririz. Şu tarafı gösterelim. Şurayı. Burada da köprü vardı. Şu sol tarafa Sarıgöl'e giden yol, sağ taraftan da Ödem'e giderdi. Şu virajdan da mutlaka inerken çıkarken bir araba rastlardı. Köprünün ayakları duruyor, köprü yıkılmış. Eskiden Ödem'e giden yol oradan şu sağ taraftan devam eder. Şöyle ileri doğru devam edelim.
Şu anda bu yollar kullanılmıyor artık. Yeni yerleşim yerine taşınıldığı için yeni yerleşim yerinden tünelin içerisine giriyorsun. Ondan sonra yukarıda Çıralı Köyü'ne bağlı Lantiyet Mahallesi'nin oradan bir yerden tünelden çıkıyorsun. Fakat ben buraları sizlere göstermek için bu yoldan geldim. Şu sağdan gelirdi Öydem yolu. Orada taşın altında yolun bir kısmı kalmış görünüyor. Sağdan gelirdi, böyle devam ediyor. Burası işte Öydem'den gelen yolun yeni yerleşime gitmek için birleştiği viyadük.
Siyah yerlere kadar çıkacakmış.
Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz siyah boyalara kadar su çıkacak. Şu anda Yusufeli'nden 6 kilometre yukarıya geldik. Şu karşımızdaki mahalle Lantiyet Mahallesi. Çıralı Köyü'nün bir mahallesi. Şurada yol belli. İşte o yolu öyle sağdan gelirdi. Buradan yukarıya Öydem Köyü'ne devam ederdi. Şimdi baraj dolayısıyla orası kapandığı için biz şuradan o yola birleşeceğiz. Şu sağ tarafları da gösterelim şöyle. Buralar su altında kalıyor. Onun için buralar istimlak edildi. Vatandaşlara parası verildi. Buralar artık harabe bir vaziyette. Şu sol taraftan giderseniz Sarıgöl tarafına gider.
Eski yol ama.
Ama eski yol tabi.
İki tane konteyner yapmış.
Bu evler su altında kalıyor. Eskiden Öydem'e giden yol buradan birleşirdi.
Burada bir cami var. Tabelasını çekelim. Mutlu Gün Köyü Uysallar Mahallesi Camii. Yapılış tarihi 1900 kaç diyor? 84. Bu cami de su altında kalıyor. Şu anda 7 kilometre geldik arkadaşlar. İlçe merkezinden sonra 7 kilometre geldik. 10 kilometrede aşağısıydı. 10, 17 kilometre. Bu viyadük ayaklarındaki yüksekliğe bakarsak yani bir 5-6 kilometre daha rahat yukarı doğru gider. Ne yaptı? 16, yaklaşık bir 20-25 kilometre demek ki civarında gövdeden yukarıya doğru baraj devam ediyor.